Triplets, the baby triplets. Look, we are three. Annie, Nelly and me. We help at home and play with our toys. My teddy bear, my rabbit and my doll. We are the triplets, the baby triplets. Look, we are three. Annie, Nelly and me. Nelly, Tessa and me. Tessa, Annie and me. Triplets, one, two, three!
Sınıfta küçük bir kuş.
<laughs> Şu sevimli küçük kuşa bakın.
Çirkin.
Hayır, çirkin değil. Bence güzel.
Merhaba kuş. Cik cik.
Hadi cici kuş biraz ye.
Küçük kuşun hoşuna gitti.
Acıkmış.
Biraz yiyecek getirmeye gidiyorum. Evet, bu olmalı.
Eninin kafası kuş yemi olmuş. <laughs>
Yardım edin. Geliyoruz. Küçük kuş, sana yiyecek getiriyoruz.
Çok lezizler.
Evet öyle, gerçekten çok lezizler. Ha, kuş nerede?
Kafesinde yok.
Uçup gitmiş.
Nereye gitti? O burada. Ne? Aa! Git dedim ama gitmedi. <laughs> Git diyorum. Merak etme Ene, şimdi ben onu yakalarım. Aa! Beni yakaladın. Küçük kuş, küçük kuş, neredesin?
Küçük kuş burada değil.
Aa, küçük kuş. Oh hayır, bu o değilmiş.
Kuş nerede? Küçük kuş. Bakın o burada. Kuş uçağın üzerinde.
Şimdi seni yakalayacağım.
<laughs> Küçük kuş nerede peki? Kaçtı işte.
Kuş uçup gitti.
Zavallı küçük kuş.
Şimdi ne yapacağız peki?
Bilmiyorum.
Küçük kuş, küçük kuş, neredesin?
Küçük kuş, küçük kuş neredesin? Aa, bakın okul çantam oynuyor.
Aa!
Aa, Aa, korkuyorum. Aa, bu
Aa,
Aa, bu bizim
bizim küçük
bu bizim küçük
küçük
kuşumuz.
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 Seni şimdi yakalayacağım işte. Yakaladım. Ay, yakaladım.
Ben yakaladım, ben yakaladım.
Aa, küçük kuş nerede?
Aa, bakın küçük kuş kafesine girmiş.
<laughs> Şuna bakın ne kadar mutlu.
Bir şey yapmana gerek kalmadı bence.
Tamam.
Little bird, little bird, fly, fly away. Little bird, little bird, fly every day. Little bird, little bird, fly all around. Little bird, don't fall to the ground.
Hadi kelimelerle oynayalım.
Küçük kuş nerede?
Aa, küçük kuş kafesinde.
<laughs> Şuna bakın ne kadar mutlu.
Tekrarlayabilir misiniz? Güzel. Çirkin. Acıkmış. Susamış. Mutlu. Mutsuz.